Arkadaşım merhaba. Şimdi özel bir istek için bir video çekeceğim. Bu haritada sadece Türkiye'de tarım ürünlerinde birinci olan ürünleri ve illerini yazacağım. Tamam mı? Mesela buğday. Buğday denildiğinde arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Buğdayda birinci memleket kim? Konya. Unutma, tamam. Kim birinci buğdayda? Konya birinci. Hemen yazdık, tamam. Konya buğdayda birinci. Şanlıurfa ikinci. Ankara üçüncü. Ama sınavda bize ne yetecek? Buğdayda birinci il yetecek ki buğdayın şartlarını da bilmeniz gerekiyor. Mesela filizlenebilmek için yağış ister. Olgunlaşma ve hasat döneminde arkadaşlar sıcak bir havayı sever. Bu bilgilere de sahip olmanız gerekir tabii ki ama bunu zaten başka bir videoda anlattığım için şu an bu videoda sadece birinci olduğu illeri yazacağız. Mesela arpa. Arpada da kim birinci arkadaşlar? Arpada da dikkatli olun. Yine Konya birinci. Tamam. Arpada da kim birinci? Konya ilimiz birinci. Peki pirinç eşittir meriç. Türkiye'de arkadaşlar pirinçte neresi birinci? Tabii ki de neresi pirinci? Hop, Edirne ili arkadaşlar pirinçte birinci. Mısır. Mısır'da arkadaşlar kim birinci? Mısır'da yine Konya. Tamam. Mısır'da kim var? Konya. Tamam, Mısır. Başka? Tütün. Tütünde arkadaşlar Türkiye'de Adıyaman ili birinci. Tamam, dikkatli olun. Tütünde Adıyaman ili birinci. Pamukta kim birinci? Pamukta tabii ki Şanlıurfa birinci. Şeker pancarı. Şeker pancarında da yine Konya. Konya ne kadar coşkulu değil mi arkadaşlar? Yine kim birinci? Konya ili birinci. Ayçiçeği. Bakın ayçiçeğinde arkadaşlar yıllarca Tekirdağ birinciydi. Ama bu sene ayçiçeğinde yine bir değişikliğimiz var. Dikkatli ol. Edirne birinci. Ayçiçeğinde Edirne birinci. Arkadaşlar keten. Şimdi TÜİK verileri şöyle ayırmış. Liflik ve tohumluk diye. Bence bu ikisini de birinci olarak düşünebilirsiniz. Ketende arkadaşlar Samsun birinci. Burası liflik olarak aslında çıkmış TÜİK verilerinde. Uşak ili ise arkadaşlar tohumluk olarak çıkmış. Bu da aslında değişen bir veri. Yıllardır hep Afyon birinci diyorduk. Şu an arkadaşlar Samsun ve Uşak illerine götürdüm. Yine kenevir. Bakın yine çok değişti arkadaşlar. Bizi bir Sakarya'ya götürdü, bir Amasya'ya götürdü. Şu an neredeyim? Kastamonu'yu arkadaşlar bize tohumluk vermiş. Tohumlukta birinci demiş. Samsun'a da arkadaşlar bize liflikte birinci demiş. Keneviri de böyle yerleştirmekte fayda var. Ve çay.
Türkiye'de çay biliyorsunuz arkadaşlar bir cumhuriyet bitkisi. Çayı Türkiye'ye getiren kişi ne dedik? Zihni Derin dedik. Bu bilgilere girmemeye çalışıyorum ama yine dayanamıyorum. Çayda kim birinci? Rize çayda birinci. Ve fındık. Fındık Karadeniz iklimini temsil eder. Dikkatli olunuz arkadaşlar. Tüm Karadeniz kıyılarında yetiştirilir. Ama fındık da birinci Ordu ilimizdir. Tamam, fındık da birinci Ordu ilimizdir. Ve zeytin. Arkadaşlar zeytinde Ege bölgesine gitmenizi tavsiye ederim. Aslında Güney Marmara'dan başlar. Bütün kıyı Ege, Akdeniz kıyıları, Antep'e kadar karşınıza zeytinlikler çıkar ki mikroklimatik özelliklerden dolayı Doğu Karadeniz'de de Çoruk, Kelkit oluğunda zeytincilik yapıldığını biliyoruz. Ama zeytini de şöyle ayırmış. Sofralık zeytinde bizi Manisa'ya götürmüş. Yağlık zeytinde de arkadaşlar bizi İzmir'e götürmüş. O yüzden ben de sofralıktır, yağlıktır yazmıyorum. Manisa ve İzmir'e zeytinde birinci olarak yazıyorum. Ve üzüm. Türkiye'de biliyorsunuz yetişme sahası oldukça geniş olan ürünlerden biri. Peki üzümde ülkemizde kim birinci? Manisa ile arkadaşlar üzüm yetiştiriciliğinde ülkemizde birincidir. Manisa üzüm yetiştiriciliğinde birincidir. Ve geldik turunçgillere. Turunçgiller kış ılıklığı isteyen ürünlerden biri. İşte bunları ayırıyoruz biz. Portakaldır, mandalinadır, şudur, budur. En çok Akdeniz'de arkadaşlar. Böyle çok kamkatmış, limonmuş, greyfurtmuş diye gitmeyeceğim. Genellikle portakal ve mandalina üzerinden gittiği için arkadaşlar Adana şöyle portakal, mandalina da portakal da birincidir diye Adana'ya da arkadaşlar bir işaret koyalım. İncir. İncir bütün kıyılarımızda yetiştirilen kış ılıklığı isteyen çok güzel bir meyvedir değil mi arkadaşlar? Türkiye'de inciriyle meşhur olan memleket tabii ki de Aydın ilidir arkadaşlar. Ve muz. Muz nerede yetişir? Aga? Alanya Gazipaşa Anamur'da yetiştirilir aga. Ama muzun memleketi kesinlikle Anamur'dur. Dikkatli olunuz. Şöyle şuraya da bir muz yerleştirmek isterim. Muz seraları gün geçtikçe çok genişlemeye başladı arkadaşlar. Bu da aslında güzel, sevindirici bir haber. Kivi ülkemizde 1988 yılında arkadaşlar ilk defa ekimi yapılıyor. Hatta Türkiye'nin ilk kivisi var biliyorsunuz. İlk altın arkadaşlar. Kivi de birinci memleket kimdir? Yalova. Yalova kivi yetiştiriciliğinde arkadaşlar Türkiye'de birincidir. Evet, mesela bize kanola desem. Mesela kanolayı ben yıllarca Ankara diye anlattım. Çok özür dilerim, Tekirdağ diye anlattım. Yıllarca Tekirdağ, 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 Tekirdağ dedik. Ama bu sene arkadaşlar kanolada, yani konza bitkisinde arkadaşlar Konya ili birincidir. Kanolada kim birinci? Konya birinci. Yine arkadaşlar haşhaş biliyorsunuz devlet kontrolünde tutuluyor. Türkiye'de haşhaş deyince hala nereye gidiyoruz? Afyon yöresine gidiyoruz. Susam, çok gezdik oraya buraya çok gittik ama şu an Susam'da neredeyiz? Akdeniz'de bulunmaktayız. Susam sorularında lütfen Akdeniz'de duralım. Ve avokado. Avokado ve susam nerede dedik arkadaşlar? Antalya'da bulunmaktadır. Avokadoya da Antalya yazalım arkadaşlar. Ve gül.
Gül deyince nereye gideriz? Gül deyince Isparta'ya gideriz. Tamam mı? Gül nerede? Gül Isparta ve çevresinde arkadaşlar. Gülbirlik Rozansa'da aklınıza gelsin. Ve anason. Anason arkadaşlar Burdur yöresi anason yetiştiriciliğinde Türkiye'de birinci olarak kabul edilmektedir. Arkadaşlar aspir zayıflama yağı olarak da kullanılıyor, tembellik aslında. Aspir deyince nereye gideriz? Kayseri'ye gidiyoruz. Ha bak işte onda Ankara'ya gittik. Yıllarca Ankara Ankara dedik. Şu an Kayseri diyoruz. Arkadaşlar kiraz. Kiraz biliyorsunuz vatanı Anadolu ve dünyada arkadaşlar birinci olduğumuz ürünlerden biri. Kiraz sorularında nereye gidiyoruz? İzmir'e gitmemiz gerekiyor. Soya fasulyesi. Soya fasulyesinde arkadaşlar birinci olan memleketimiz Adana. Soya fasulyesi. Hatta hazır buraya gelmişken yer fıstığı. Tamam, dikkatli olun arkadaşlar. Sorularda hep Adana olarak karşınıza çıkar. Peki kırmızı mercimek hocam. Aşırı sıcaktan kızarsın. Neresi? Şanlıurfa arkadaşlar. Kırmızı mercimekte birinci. Peki yeşil mercimekte kim birinci? Tabii ki de Yozgat. Yeşil mercimekte. Yozgat deyip Sivas'a yazmam. Neyse sen bunu görmedin. <laughs> Yeşil mercimekte arkadaşlar Yozgat birinci. Sen bunu görmedin. Yeşil mercimekte kim birinci? Kafayı iyice karıştır. Y harfi. Kim birinci? Yozgat birinci. Arkadaşlar ve elma. Elmayı aslında şöyle ayırmış. Golden elması deyip Isparta demiş. Amasya elması deyip Niğde demiş. Ben o yüzden her zaman öğrencilerime şöyle yazarım. Elmada iki birinci yazarım. Birincisi arkadaşlar Isparta'ya bir elma koyarım. Ama unutma ki gönüllerde Niğde'de de elma vardır. Tamam, yani Isparta ve Niğde'ye elma diye gitmeni tavsiye ederim. Ve arkadaşlar kayısı. Türkiye'de kayısı denilince neredeyim? Kayısı denilince neredeyim? Malatya'da olmam gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir bilgi. Antep fıstığı. Antep fıstığında kim birinci? Tabii ki de Şanlıurfa. Hayat size karşı. Antep fıstığında Şanlıurfa birinci. Arkadaşlar şeker kamışı. Bak mesela ben bunu yıllarca Düzce diye anlattım. Düzceli bile bilmiyordu ama Düzce diye anlattım. Şu an Burdur diye anlatıyorum. Şeker kamışı. Tamam, verilerde arkadaşlar şu an için Burdur'da bulunmakta. Armut Bursa. Kestane, kestane Aydın. Patates Niğde. Karpuz Adana.
Karpuz Adana'da görünmüyor artık. Karpuzda da kim birinci arkadaşlar? Adana birinci. Bunlar nedir? Bunlar arkadaşlar Türkiye'de dikkatli olun birinci olduğu yerler. Tamam, tarım ürünlerinin birinci olduğu yerler. Aslında şöyle bir haritam varsa ben şöyle bir boş bir kağıt bulayım. Hatta haritayı da boş verelim. Şurada bir boş kağıdım var. Bence şöyle de öğrenebilirsin. Mesela Marmara'da hangi ürünler birinci? Marmara'da hangi ürünler birinci? Dikkatli ol. Kim vardı hatırla? Pirinç. Başka kim vardı? Ayçiçeği. Başka kim vardı? Kivi. Değil mi? Kivi. Bunlar da birinciydi. Hocam bir de armut var. Sen oraya Bursa yazmışsın. Onu da düzeltelim. Bıçık bıçık Bursa olduğunu tabi biliyoruz. Bir de armut da birinciydi arkadaşlar. Bu yöre karşımıza çıkıyordu. Hocam işte domateste de mi birinci? Şunu, bu yeter. Tamam. Pirinçte kim birinciydi? Hatırlat bana. Edirne. Ayçiçeğinde kim birinciydi? Edirne. Kivi'de kim birinciydi? Yalova. Armut'ta kim birinciydi? Bursa. Paka. Tamam, Paka. Neresi? Marmara bölgesinin ön sıraya çıktığı tarım ürünleri. Peki. Bir de diyelim ki Ege. Ege deyince ben her zaman hani klasik şifremi kullanıyorum. T'yi atıveriyorum sadece orada. Zühti. Zühtik. Zühtik. Kim bunlar? Hatırla. Zeytin. Zeytinde arkadaşlar dikkatli olun. Seni iki yere götürdüm. Bir Manisa'ya, bir İzmir'e götürdüm. Zeytin. Başka kim var? Üzüm. Üzümde nereye gittik arkadaşlar? Görüyor musun? Üzümde nereye gittik? Üzümde Manisa'ya gittik. Bak haritandan da bak bu arada. Haşhaş. Haşhaş'ta seni nereye götürdüm? Afyon'a. Tütün burada değil. Tütünde biz nereye gittik? Güneydoğu Anadolu'ya, Adana'ya, ama burada çok kaliteli tütünler var. Dikkatli ol, sigara fabrikaları var. O ayrı bilgi. İncir'de nereye gittik arkadaşım? İncir'de Aydın'a. Peki keten ve kestane yazalım buna da. Keten de seni nereye götürdüm? Uşak'a. Kestane de seni nereye götürdüm? Aydın iline götürdüm. Ege'de böyle olsun, tamam mı? Ege'de böyle olsun. Peki Akdeniz'dekiler, ben hep şöyle öğretirim. Ne yapalım arkadaş? Gemiyi satsak. Gemiyi satsak yaz, tamam mı? Akdeniz'in birinci olduğu ürünlerine. Kim bunlar? Gül. Gül'de nereye gittik notuna bak. Gül'de neredeyim? Gül'de bak neredeyim? Isparta'dayım. Elma'da neredeyim? Elma'da. Bak haritana. Isparta'dayım. Muz nerede aga? Alanya Gazipaşa Anamur. Mersin'deyim. Yer fıstığı. Yer fıstığında neredeyim? Adana'dayım.
Soya fasulyesi. Parayı getiren memleket kim demiştik? Adana'dayım. Bana anason derse, anason, bak şurada anason. Neredeyim? Burdur'dayım. Turunçgil derse bütün kıyılar ama Adana birinci. Susam derse Antalya'dayım. Avokado derse avokado neredeyim? Antalya'dayım. Bana karpuz derse karpuzda da neredeyim? Hop, Adana'da bulunmaktayım. Gemiyi satsak. Şimdi Güneydoğu Anadolu'ya gelelim. Hani GDA'nın bakın birinci olduğu tarım ürünlerine. Arkadaş bu konuyu kapat. Bu konuyu kapat. Güneydoğu Anadolu deyince aklına ne gelecek? Kapat. Kim bunlar? Kim bu? Kırmızı mercimek. Neresiydi? Şanlıurfa. Başka? Antep fıstığı. Neresiydi? Şanlıurfa. Başka? Pamuk. Neresiydi? Şanlıurfa. Tütün. Tütünde de kim birinciydi notumuza yazmıştık. Adıyaman arkadaşlar. Dikkatli olun. Tütün yetiştiriciliğinde birinciydi. Şifremiz nedir? Kapat. Kapat. Sen bu mevzuyu kapat. Doğu Anadolu'ya bir şifre oluşturmadım. Çünkü birinci olduğu tek bir ürün var arkadaşlar. Kim? Kayısı. O yüzden de ona herhangi bir şifre oluşturmadım. Peki geldik nereye? İç Anadolu'ya. Ben İç Anadolu'ya şey diyorum. Ne yapak? Başım yapak. Tamam. Ne yapak? Başım yapak. Bak şöyle şurada dursun. Bak başım. Kim bunlar? Buğday, arpa, şeker pancarı, mısır. Farkında mısın? Başım hep nerede? Başım hep Konya. O zaman tarımda başımız kim? Konya. Buğday, arpa, şeker pancarı, mısır. Y kim? <laughs> Y'den gidecektik. Kim? Yozgat. Kim bu? Yeşil mercimek. Tamam. A kimdi arkadaşlar hatırla? Aspir. Aspir neredeydi? Kayseri. P kim arkadaşım? Ay, patates. Patates nerede birinciydi? Niğde. Ve arkadaşlar burada bir K harfimiz var. Bu da kim? Kanola bitkisi. Bu da nerede birinciydi? Konya ilinde birinciydi. İç Anadolu'nun şifresi de neydi? Başım yapak. Tamam, dikkatli ol. Ve geldik nereye? Geldik Karadeniz arkadaşlar. Karadeniz'in birinci olduğu ürünler diyorsa ben hep şey derim. Ne keyfi yapalım? Çay, çay, Keyfi yapalım. Tamam, biz ne keyfi yapalım? Çay keyfi yapalım. Çay deyince nereye gittiniz? Rize. Keyif yapıyoruz. Kenevir. Kenevir deyince nereye gittiniz? Kastamonu. Aslında biliyorsunuz Samsun'da kenevir ve ketende arkadaşlar liflik olarak karşınıza çıkar biliyorsunuz. Keyif yaptık. Ne lazım? Fındık lazım bize. Arkadaşlar bunlar nedir? Bunlar hepsi Türkiye'de arkadaşlar tarım ürünlerinin birinci olduğu yerler ve şifreleri. Çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Umarım işine yarar. Başarılar diliyorum sınavda.